İddia videosu nerede kaldı? İddia videosunun ikincisi ne zaman? Artık iddia videosu çek. İddia videosu ne zaman geliyor? Hadi artık video at. Hadi şu işi bitirelim. Ama öncelikle uyarı. Bu video yasal siteler kullanılarak tamamen eğlence amaçlı bir içeriğin ortaya çıkması için hazırlanmıştır. İddia büyük bir bağımlılıktır ve sonunda kazananı yoktur. Bu yüzden mental sağlığını ve maddiyatını korumak için kesinlikle kumardan uzak dur. Ayrıca kırk bin abone olmama çok az kaldı. Eğer video hoşuna giderse like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutma. Özellikle yorumlar biraz az. Yaklaşık iki ay önce sosyal medyada çok dolaşan gençlerin dikkatini çeken bir iddia taktiğini denemiştim. Sonuç tabii ki olumsuzdu. Bugün ise bana önerilen bir Telegram kanalının yapay zekasına kuponlar yaptırarak nereye kadar gidebileceğimi deneyeceğim. Mesela yüz lira oynadım ve üç yüz mü kazandım? O üç yüzün hepsini basarak yoluma devam edeceğim. Yani elimdeki tüm karla üst üste kuponlar yapacağım. Aslında kullanacağım Telegram grubu legal bir grup. Hatta sponsorları falan var. Fakat hiçbir türlü izleyenleri bir yere yönlendirip tüm paralarını kumarda kaybetmelerini sağlamayacağım. Sadece beni izle ve bu bataklıkta paranı heba etme. Tamam, başlıyoruz. Bu lanet içerik için günlük öğünümü bire düşürerek beş yüz T L civarı bir bütçe ayırdım. İlk kupona güzel başlamak önemli. Elimde yeni yüzyılın dehası yapay zeka var. Rahatta kalıyorum ve ona güveniyorum. Günün maçlarından Galatasaray Alanyaspor ve Fiorentina Genoa maçlarını seçtim ve fikrini sordum. Yapay zeka kahvehanedeki herhangi bir dayı gibi
Sahaya ne için çıkıyorlar kardeşim? İlla gol olur. Bas ikisine de karşılıklı gol.
diyerek başladı. Ben de el mahkum güvendim ve iki elli dokuzluk kupona yüz lira attım. Yani kazanırsam iki yüz elli dokuz lira kazanacağım. Fiorentina Genoa maçında gerçekten karşılıklı gol oldu ve ilk maç geldi. Fakat Galatasaray maçında dört gol olmasına rağmen Alanyaspor gol atamadığı için kupon yattı. Senin ben yapay olan zekana tüküreyim. Futbol maçıysa illa gol olur diye bir mantık olabilir mi amına? Tamam, sorun yok. İlk elin günahı olmaz. Ama elimdeki bu yüz lirayı da boşa harcarsam fişini çekerim. Chelsea Everton maçı ne olur?
Chelsea koyar geçer. Bas M S bire, kuponu takip bile etme. Rahatta kal.
Tamam. Osasuna Valencia maçı ne olur peki?
Ee, ona da karşılıklı gol olur oyna.
Maç hakkında gram fikrin olmadığında gol olur deyip geçiyorsun değil mi?
Ee, evet.
Chelsea gerçekten de gram zorlanmadı ve altı sıfır gibi rahat bir skorla maçı kazandı. Fakat Osasuna Valencia maçında tek bir gol çıktı ve kupon yine yattı. <sighs> İlk günde iki kupondan iki yüz liram çoktan gitti bile. Bugünlük daha fazla kupon yok. Biraz düşünüp bunu nasıl toparlayacağımı bakacağım. Halledeceğiz. Her şeyi geride bırakıp bugüne güzel başlamalıyım. Hayat sürprizlerle dolu ve ben bu videonun sonunda iyi bir miktar para kazanacağıma inanıyorum. Bu yüzden ilk önce güne güzel bir kahvaltıyla başlayacağım. Tüm paramı kaybettim. <laughs> Bana iki yüz lira kaybettiren yapay zekanın fişini çektim ve artık ona maç falan sormayacağım. Ulan iddia çok basit bir şey. Nasıl bu kadar başarısız olabilirsiniz? Alın, bültenden gözüm kapalı gezinerek adını dahi okuyamadığım iki takıma kupon yaptım ve üç on sekiz orandan elli T L'ye yüz elli T L kazandım. Harbi ben bunu nasıl yaptım lan? Kendi zekam varken elin yapay zekasına güveniyorum. Neyse tamam, içerikten sapmak yok. Dediğim gibi Bu yapay zekadan vazgeçtim ve farklı yapay zekalar aramaya başladım. Daha sonra Reddit'te bir kişinin skoruna kadar bilen bir yapay zeka bulduğunu söylediğini gördüm. Hemen yapay zekanın ismini buldum. Rastgele oynayarak tutturduğum yüz elli T L'yi bu yapay zekayla katlama zamanı. Adam skoruna kadar biliyor. Bu sefer köşeye döneceğiz. Tamam, şimdi bu müthiş zeka ürünü zımbırtıdan hiç konuyu uzatmadan yararlanmaya çalışacağım. Bana kupon yap.
Hey, öncelikle sakin ol. Nasılsın?
Hiç iyi değilim. Mutsuzum, yorgunum, daha kötüsü umutsuzum. Yaşamaktan keyif almıyorum. Bir hobim yok çünkü neye başlasam yarıda bırakıyorum ve hevesimi kaybediyorum. Video yapmayı ve içerik üretmeyi seviyorum. Fakat sevdiğim kadar da nefret ediyorum. Bir hapishanede tutsak gibi hissediyorum. Daralıyor ve bunalıyorum. Buna daha ne kadar devam edebilirim bilmiyorum.
Kardeşim Dortmund maçına iki buçuk üst, Barcelona maçına da M S bir oynuyorsun. Gelen parayla da güzel bir psikoloğa gidiyorsun. Bu kıyamı da unutma.
Beni dinle. Karşılıklı gol oyna. Ver lan iki yüz liramı. Dortmund Atletico Madrid maçı çok rahat bir şekilde iki buçuk üst oldu. Fakat Barcelona öne geçtiği maçta kırmızı kart gördüğü için darma duman olarak nispeten sürpriz bir mağlubiyet aldı ve kupon yine yattı. Hayır hayır hayır. Kupon yatmış olsa da bence gayet iyi bir tahmindi. Kırmızı kart çok ekstrem ve beklenmedik bir şeydi. Bu yüzden seninle devam edeceğim. Senin içindeki cevherin farkındayım. Beni zengin edeceksin. Evet, bugün yine müthiş heyecanlı geçecek Şampiyonlar Ligi maçları var. Bu maçlardan elimdeki D H ile bir seri yakalayabilirsem Avrupa Ligi ve Konferans Ligi maçlarında paramı katlamaya devam ederek zengin olabilirim. Üzülmeyin, sizi bırakmam. Zengin olduktan sonra YouTube'u hobi olarak falan yine yaparım. Yapay zekaya gece oynanacak Bayern Münih Arsenal ve Manchester City Real Madrid maçlarını sordum.
Bayern Münih maçına M S bir bas, City Real maçına da iki buçuk üst oyna.
City maçında üç gol olmaz.
Olur.
Olmaz.
Olur.
Olmaz.
İyi, kafana göre.
Bayern Münih'in oranı çok yüksek olduğu için yapay zekayı dinleyerek o maçta riske girdim. Fakat City maçında yapay zekayı dinlemedim ve daha düşük oranı olan karşılıklı gol olur oynadım. Sonuçta iki takım da sahaya ne için çıkıyor kardeşim? Karşılıklı gol atsınlar bir zahmet. Bayern Münih Arsenal'ı yenerek iki on dört orandan kuponu şenlendirdi. City Arsenal maçında da karşılıklı gol oldu ve yüz liraya üç yüz lira kazandım. Yani Şampiyonlar Ligi'nin son maçları benim için güzel günlerin başlangıcı oldu. Şimdi sırada bu parayı katlayarak güzel bir karla bu cendereden çıkmak var. Bu arada dedim ben sana iki buçuk üstü olmaz diye. Bugün Konferans Ligi maçları var ve elimdeki üç yüz lirayı en az iki katına katlamak istiyorum. İki oranlık güzel bir kupon söyle ve bu garibanın elindeki üç yüz lirayı sihirli değneğinle altı yüz lira yap. Liverpool Atalanta'ya, Fenerbahçe'de Olympiakos'a fark atar. Tüm kasayı bas. Yapay zekaya bu sefer tamamen güvendim ve tüm kasamı bu kupona bastım. Kasaya bak, üç yüz lira mı? Liverpool Atalanta'yı bir sıfırda olsa yendi. Bu skor tur atlamasına yeterli olmasa da benim kupona faydası oldu. Temsilcimiz Fenerbahçe'de turu geçemedi. Ulan İsmail, yatacak yerin yok. Ama neyse ki maçı kazanarak kuponumun tutmasını sağladı. Bu sayede üç yüz liram tamı tamına altı yüz yirmi altı lira oldu. Güzel bir seri yakaladık. Artık dahi yapay zekam ile yüksek oranlı son bir kupon yaparak altı yüz lirayı daha da katlama zamanı.
Evet, buraya kadar düşe kalka bir şekilde geldik ve bu videoyu tatmin edecek bir miktarda parayla kapatma şansımız var. Beni dinle. Şimdiye kadar fena bir iş çıkartmadın. Süper ve hatasız olmadığın kesin. Ama ikimiz güçlerimizi birleştirdiğimizde bir şeyleri başarabildik. Şimdi senden son bir şarkı istiyorum. Elimizde altı yüz küsür bir para var. Bu gece oynanacak maçları iyi düşün ve analiz et. Senden güzel bir orana sahip kupon istiyorum. Ve elbette ki bu güzel oranlı kuponun tutmasını.
Evet, güzel bir yolculuktu. Ve bu güzel yolculuğa güzel bir son yakışır. Bu gece oynanacak maçları iyice analiz ettim ve aşağıya üç oranlı bir tahmin bıraktım. Takımların ismini ben de okuyamıyorum. Sen bültenden bulursun onları. Neyse, bu kupon tutarsa ki tutacak, neredeyse iki bin lira para kazanacaksın. Maç sonu görüşürüz.
Maç sonucu bir dediği maç berabere biterken üst ve karşılıklı gol olur dediği maç bir sıfır bitti. Ve iki bin liranın hayalini kurarken bu bot yüzünden altı yüz liramdan da oldum. Yani açıkçası şunu söylemek gerek. Bu kupon yaptırdığım iddia botlarının asıl görevi tahmin yapmak değil, maçları analiz etmek. Yani ben biraz zorlayarak hep maç tahminleri aldım. Yapay zekadan geleceği tahmin etmesini beklemek zaten biraz absürttü. Bu yüzden eğer yapay zeka kullanacaksanız sadece analiz yapmak için kullanın. Heh, bana sorarsanız iddia oynayarak hem zamanınızı hem de paranızı kaybetmeyin derim. Eğer video hoşunuza gittiyse abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda gör...
Yok abi, herifte zekasal ve mental sıkıntılar var. Son kuponda şu botu dinleyene kadar bassaydı ikisine karşılıklı golü mis gibi iki bin lirası olacaktı.
Oğlum maçların ikisinde de karşılıklı gol olmadı ki.
Harbi mi?